Bilirim ki biz bir santim eğilirsek millete bunlar diz çöktürecek. Buna izin vermeyeceğiz. Bu çocuk normalde bu kadar koca koca adamların tehditlerinden belki korkardı. Eğer oturduğu koltuk Gazi Mustafa Kemal'in koltuğu olmayaydı. Andolsun ne Ekrem Başkan'ı bırakırız ne Cumhuriyet Halk Partisi'ni. Biz kuvayi milliyeyiz. Savaş meydanlarından geliyoruz. Senden mi korkacağız? Senden mi korkacağız? Bana diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına meydanlardan çekil, sokaktan çekil, partine git, orada otur. Sokağa çıkarsan, meydana çıkarsan, mücadele edersen seni de yerinden ederim diyor. Sokaktayız diye evlat katillerini üstümüze salanlara bugün bile bu meydanda saldırı olacak diye sırf katılımı düşürmek için, sırf Düzce'yle kucaklaşmamızı gölgelemek için sahte ihbarlar yapanlara, huzuru bozanlara diyorum ki bu partiye, bu partinin Cumhurbaşkanı adayına, partinin adayı olmaktan çıkmış 15,5 milyon oyla gösterdiğimiz adayımız Ekrem İmamoğlu'na, partinin kurumsal kimliğine, genel başkanına saldırılar, kumpaslar kurmaktadırlar. Ancak karşılarında bir santim geri adım atacak, bir santim eğilecek, bir kelime eksik konuşacak kimse yoktur. 47 yıl sonra birinci parti olacak. Türkiye'de belediyelerin nüfusa göre %65'ini, ekonominin %80'ini kazanacak. Bir yıllık hizmetin sonunda memnuniyet oranı %60'ları aşacak. Ondan sonra birileri koltuğum gidiyor diye hesap kitap içine girecekler. Cumhuriyet Halk Partisi'ne operasyon çekecekler. İki emekli öğretmenin oğluyum. Yatılı okulda büyümüş. Boğazından geçen her lokma ya devletin anama babama verdiği maaşla ya da karavanadan çıkanla olmuş. Bu yapılanları yanınıza kar bırakmayacağım. Hesap soracağım, hesap soracağım, hesap soracağım. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vaziyete atılmak için içinde bulunduğun vaziyetin imkan ve şeriatini düşünmeyeceksin. Hep beraber bu ülkeyi bir kez daha kurtarmak için yollara düşüyoruz. Var mısınız? Var mısınız?